Hoş geldiniz efendim.
Kahramanmaraş'ın olmazsa olmazları arasında yer alan ve her yemekte mutlaka kullanılan ev yapımı özel salçalar tarihi kapalı çarşıda görücüye çıktı. Özellikle yemekleri lezzet katan ve kahraman şehrin tarihini yansıtan ev yapımı özel salçalar şimdilerde yoğun ilgi görüyor. Hünerli kadınlarımızın bin bir zahmetle el emeği göz nuru ortaya koyduğu ev yapımı salçalarımız tezgahlardaki yerini aldı. Efendim, bu sene durum nedir?
Efendim salça durumu bu sene yeni yeni çıkmaya başladı.
Salçayı evinde yapamayanlar ise fabrikasyon salçalar yerine tarihi kapalı çarşı esnaflarını tercih ediyor.
Pazardan alınır, güzelce yıkanır özenle, çekirdeği çöpü ayıtlanır, et makinesinde çekilir. Çekildikten sonra bir müddet güneşte bekletilen salçalarımız gelir tezgahlarımızda yerlerini alırlar. Geçen sene fiyatımız 20 liraydı. Bu sene fiyatımız 25 lira. El yapımı ve güneş çıkması salçadır. Gördüğünüz üzere tatlı biber salçamız, domates salçamız yeni mahsul. Acı biber salçamız da 15-20 güne kadar inşallah tezgahlarımızda yerini alacak yeni mahsulü. Tüm vatandaşlarımızı kapalı çarşıya alışverişe bekleriz inşallah.